Ben çok zor beğenen bir adamım. Mesela 6-2.
Evet, evet.
6-2 yendi Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin de oyununu beğenmedim.
Bireysel anlamda başarı vardı sadece.
Bak.
Ona geleceğiz.
Mert Hakan'ı beğendim.
Oğuz Aydın, Man of the Match, MVP.
Oğuz Aydın'ı beğendim. Çok iyi oynadı Oğuz Aydın. El Nesri'yi hala ısınamadım. Hep söylüyorum. Okuyorum gazetede. Bakın bu El Nesri'ye 32-32 falan filan veriyorlarsa. Bakın El Nesri'yi Allah aşkına 32'ye falan verin.
Hemen okutun.
Talisca herhalde %80 %90'lara gelindi galiba. İmza atmadan ben bir şey demem. Talisca'yı alın. Alabiliyorsanız bakın boşta iyi bir de çabuk bir santrafor varsa onu alın. Kaleye çabuk giden, çabuk böyle hızlı, hızlı bir santrafor. Dzeko'nun tersi. Abi şimdi Dzeko var ağır. El Nesyri var. Onun yaşça küçüğü, o da ağır. İki tane aynı adam. Ha Talisca gelirse bunları güçlendirir ama senin eğer imkanın varsa, senin eğer El Nesri'ye bir talip varsa ver. Hemen ver. Al başka bir santrafor. Alamıyorsan da yine ver. Sat kasana para girsin. Yani sezon sonuna kadar sana 3 tane 4 tane gol atacak diye.
Hı.
Anladın mı Ertem'ciğim?
Tabii.
El Nesyri onun için tutma. Ama Talisca alıyorsan, alabiliyorsan hemen al.
Sinan abicim, transferlere geleceğiz. Ben hemen Sinan abiyi konuşturmayacağım.
Veriyorlarsa hemen verin Ertem. El Nesri'yi veriyorlarsa 32'yi verelim. Seni de verelim. El Nesri'yle beraber git.
Beni de. Hemen gideyim, menajerliğini yapayım.
Sen ne diyorsun ya?
Hemen ya Suudi Arabistan'da ne bileyim ayda 1 milyon euro alırım be.
1 milyon euro alırsın diye kötü mü?
Bak seni de çağırırım, tatil yaparız.
El Nesri'yle beraber Ertem'i de veriyoruz.
Oo, beraber ben de geliyorum.
Ertem'i de veriyoruz.
En Nesyri, En Ertem.
Tabii Ertem'i 50 milyon euroya bile vermeyiz.
<laughs> Ya canım babacığım benim. Sinan abicim, şimdi Okan Buruk'la Volkan Demirel'in maç sonu grafik açıklamaları, beIN Sports'a yaptığı açıklamalar bir ekrana gelsin. Bir getirelim. Eğer hazırsa arkadaşlarım. Okan Buruk hazır. Hemen diğeri de hazırlansın. Çok acil bir şekilde. Çocuklar kaç tane şey yaptılar. Baksana 97-98 tane. Hangi birisini hazırlasınlar? Gelsin ekrana Okan Buruk, Serkancığım. Bodrumspor bugün çimleri uzun bırakıp zemini sulamayarak bizi bozmayı amaçlamış. Başka var mı?
İşte benim sana söylediğim Ertem'cim.
Bodrumspor bugün çimleri uzun bırakıp...
Bu abi şimdi futbolcu sağlığı çok önemli.
Ya Sinan abicim özür dilerim, %100 haklısınız. Tamam, %100 haklısınız ama aynı çimde Bodrumspor da oynuyor.
Fark etmez.
Aynı rüzgarda Bodrumspor da oynuyor.
Bak Ertem'ciğim onu öyle düşünme. Şimdi çok kötü bir zemin vardır. Çok kötü bir saha vardır. Karşındaki takım biraz daha kalite olarak senden düşüktür.
Hı hı.
Sen daha teknik bir takımsındır. O zaman ne yapıyorsun? Şartlar eşitleniyor.
Hı hı.
Şart. Şimdi Bodrumspor pek de bunu yapabilir de. Abi rakibini yenmek için her şeyi yapacaksın. Ha, ama futbolcu sağlığı da çok önemli. Çok önemli olan çimleri bir kere uzun tutmayacaksın. Bak çimler çapraz bağ sakatlığı olabilir. Çimlerde diz bağları olabilir, bilek takılı her şey olabilir. Çimleri uzun tutmayacaksın. Çimleri çok önemli. Bunu yani TFF'nin bunları denetlemesi lazım bu çimenleri. Bakması lazım bu yani tesislere, yani tesislerden kim bilmiyorum. Kim bakıyorsa yani.
Sinan abi ben Bodrumspor'un tesislerini geziyorum. Bodrumspor'un sahasını falan gezdim. Acayip adamlar acayip para yatırıyorlar oraya.
Ya yatırıyorlar ama bugün bak ben Bodrum bakıyorum.
Ya o kadar gerçekten uzun değil ya, ben gördüm.
Bilmiyorum. Ben 2 hafta 3 hafta önce ekrandan da gördüm. Uzundu. Bugün de evet uzun. Fark etmez.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Bak ben sana ne anlatıyorum.
Sonucu bak, muhalefet değil amaç. Ben sana öyle bir şey söylemem biliyorsun. Ya rüzgarı da mı Bodrumspor açtı?
Ya onu demiyorum.
Şöyle havayı açayım dedi, rüzgar mı gelsin dedi.
Ben Bodrum'a bir şey demiyorum. Bak ben sana sadece şunu söyledim bak sadece.
Rüzgara da salladı ama Okan Hoca.
Bugün Gökdeniz'in topu direkten dönseydi, dönmeseydi, içeri girseydi Gökdeniz'in topu, içeri girseydi çok farklı bir Galatasaray yönetiminin, teknik direktörünün demeçlerini çok farklı olarak görecektik.
Feyyaz Hoca'yı yarın veririz arkadaşlar. Tabii %100 eminim tabii.
Bak şimdi bunu düşün. Kazanınca söylüyor Okan Buruk.
Evet. Evet, evet.
Başka şeyin,
Metin Öztürk Bey'in.
evet Metin Öztürk'ün beyin var mı?
Volkan Hoca'yı bir getirelim ekrana.
Dinleyelim.
Bir Volkan Demirel de gelsin şu bölümden sonra. Metin Öztürk of neler söyledi. Fenerbahçe Kayserispor maçı, Kayserispor Fenerbahçe maçının devre arasında neler söyledi ama Volkan Hoca diyor ki yenildiğim için üzgünüm ama bu düzene karşı Sinan abi, yenildiğim için üzgünüm ama bu düzene karşı ayakta durduğumuz için takımımı tebrik ediyorum. Bak bu düzene karşı. Futbolu doğrularıyla yönetelim. Ben de yapsam aynı şeyi bugün söylerim.
Arasınlar Volkan'ı, bağlasınlar. Tam ne demek istedi?
Evet, hemen Sinan abi bağlanmanı rica ediyor diyeyim.
Biraz çarpıtıldı. Volkan arayın mı? Arayın bakalım Volkan'ı.
Ben de yapsam aynı şeyi bugün söylerim. Galatasaray'ın sarı kartı yanlıştı. O çizgiden top çıkmadı derim. Demek lazım. Demezsek Türk futbolu değişmez. Türkiye Futbol Federasyonu ve Merkez Hakem Komitesi Başkanı'ndan rica ediyorum. Biraz önce Sinan abinin söylediği işte. Futbolu bilenler yönetsin. Bak rica ediyorum. Bu karar benim lehime verilse yemin ederim karşısında dururum. Niye bu kadar itiraz ediyorsun diyorlar. Arkadan bakınca basıyor görünüyor. Sen zaten ilk kartı çok kolay verdin. Bugün 14'e 10 oynadık. Vallahi 14'e 10, 1-0 iyi sonuç diyor Volkan Hoca. Şimdi benim en çok dikkatimi çeken şey şu.
Bir bağlasınlar, arasınlar bakalım.
Yenildiğim için üzgünüm ama bu düzene karşı ayakta durduğumuz için takımımı tebrik ediyorum diyor. Bir fotoğraf var. Maçtan sonra hakemlerle o çıkış tünelinin orada içeri girerken onu aldık mı arkadaşlar biz? O fotoğrafı.
Heh. Burası neresi biliyor musunuz? Soyunma odası koridorlarına giderken Volkan Hoca hakeme gidiyor.
İki oldu, hakeme bir şey söylüyor ya.
Hala anlatıyor. Derdini anlatıyor hakeme. Burada uzun uzun konuştular. beIN Sports gösterdi bu görüntüyü.
14'e karşı 10 derken 14 kim? Bir Volkan'a bağlasınlar bakalım.
Söylüyorum, 3 tane de hakem saha içerisindeki.
Dur bakalım, Volkan belki söyleyeceği başka şeyler de vardır. Volkan'ın.
Volkan Hoca'yı bir bağlayalım. Burada Volkan Hoca orta sahada gitti. Hakeme konuştu, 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 konuştu. Sonra hakem gidiyor. O soyunma odası koridorlarının orada da konuşuyor. Volkan Hoca hani adam çileden çıktı artık yani. Ne anlattı bilmiyorum ama gerçekten 14'e karşı 10 kişi mücadele ettik demesi de artık Türk futbol literatürüne yeni bir cümle gibi geldi.
Şimdi ama bir şey söyleyeceğim. Ben bugün mesela Bodrumspor'u beğendim. Çok dirençli bir takım, çok agresif bir takım. Eğer Ocak'ta da yanılmıyorsam 4-5 tane de oyuncu alacaklar. Yani Volkan'a verilen söz. Yani mesela Kayseri maçını, Kayseri Fenerbahçe'yi seyrettim.
Evet.
Şimdi <coughs> Sinan Kaloğlu'nu Beşiktaş'a ben almıştım zamanında futbolcu. Çok terbiyeli çocuktur.
Evet biliyorum.
Allah antrenörlükte
İlk haberini yapanlardan biriydim.
de başarılarını daim etsin. İnşallah çok da başarılı olur. Ama Kayserispor takımı Fenerbahçe futbol takımına bu kadar açık oynamamalı Ertem.
Ama yönetimi şey diyor, başkanı falan. Biz daha iyi oynadık falan diyorlar.
Ya nasıl iyi oynadın? 6 tane gol yedin takım nasıl oynar ya?
Oynamadı ki. Yani
6 tane yiyorsun ya. 6 tane yiyorsun.
3-2'den sonra her şey olabilirdi diyorlar.
Ya nereye oluyor? 6 tane yemişsin. El Nesyri'nin attığı golü görmedin mi? Bak PAF takımının oyna bu kadar rahat pozisyona giremezsin. Bak PAF takımının oyna bu kadar rahat pozisyona giremezsin. Daha kontrollü.
Daha kompakt.
Fenerbahçe gibi takım oynuyorsun. Yani bugün bakıyorsun Mert Hakan bugün şov yaptı.
Of.
Oğuz Aydın müthiş oynadı.
Mert Hakan mı Szymański mi?
Ama niye?
Mert Hakan mı Szymański mi?
Şu an Mert Hakan baktığın zaman 2 haftadır da şahane oynuyor.
%100. Bence de. Bence de.
Zaten Mert Hakan liderlik vasfı olan bir futbolcu. Zaten Mert Hakan zaten çok iyi futbolcu olduğu için Sivas'tan Fenerbahçe aldı onu. Galatasaray hepsi istedi. Mert Hakan Fenerbahçe tercihini yaptı. Ama Mert Hakan'ı ben futbol sahasında görmek istiyorum. Bu hareketlerin, liderlik vasıflarını orada. Sağ dışında değil. Sağ dışındaki hareketleri hoş değil. Yapmayacak onları Mert. Mert Hakan zaten iyi futbolcu. Yani Mert Hakan iyi futbolcunu kenara bıraktı. Anladın mı? Takımın lider futbolcu abisi gibi oldu. Hayır kardeşim. Sen önce iyi futbolcusun zaten. Sen iyi futbolcu olduğun için seni sözleşmeni uzatıyorlar.
Maşallah çok iyi oynuyor.
Sen bunları kullan. Sen iyi futbolculuğunu kullan.
Milli takımda oynamalı mı Sinan abi?
Ya niye oynamasın?
Bence de.
Ya bizim yani onun için yani daha anladın mı?
Bence biraz törpülerse Mert anlıyordur ne demek istediğimi. Bunu iyi niyetle söylüyorum.
Daha kendini sahanın içine atacak. Bırakacak bu jestleri.
Bırakacak, anladın mı? Rakip takımlar, rakip oyuncuymuş falan değil. Futbol oynamaya bakacak.
Evet.
Yeteneklerini değerli kullanacak. İşte Oğuz Aydın denilen bir oyuncu var değil mi? Bunu sevgili Mourinho çok iyi, göreceli.
Çok iyi maşallah ya.
Bakacağız.
Aa.
Daha erken. İyi futbolcu olabilir. İyi futbol ama seni yanıltmasın Ertem.
Bugün maçı alan o değil mi ama?
Bak bugünkü maç seni yanıltmasın. Bugün Kayserispor'un savunması falan çok açık verdi. Çok boşluk vardı. Bak Oğuz Aydın bugün şahane oynadı. Mert şahane oynadı. Ayrı bir konu. Ama rakip de hiç direnç sana göstermedi. Abi Kayserispor takımına Fenerbahçe kontratak yapıyor. Kayserispor tüm hatlarıyla gidiyor, Fenerbahçe kontra yapıyor. Ya öyle bir oyun vardı. Yani söylemek istedim. Oğuz Aydın iyi futbolcu da ligin 12. 13. haftası bu zaman oynadı mı hiç?
İlk defa 11'de başladı.
Ya böyle bir şey var mı ya?